Evet, merhaba arkadaşlar. Ben biyoloji öğretmeni Ayça Öztekin. Bugün sizlerle eşeysiz üremeden bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak üremenin ne olduğundan bahsedelim. Canlıların ortak özelliklerinden birinin üreme olduğunu zaten biliyoruz. Bireylerin nesillerini arttırmak amacıyla çoğalmasına bizler üreme ismini veriyoruz. Üreme olayı bireyin yaşamının devamı ile ilgili değildir. Ancak neslin devamı için şarttır. Bir canlının bazı bireylerinin üreme yeteneği olmayabiliyor. Bunların örneği işçi bal arılarının kısır olması. Bunu daha sonrasında eşeysiz üremenin bir kolu olan partenogenezde göreceğiz zaten. Üreme ile türe ait genetik bilgiler nesilden nesile aktarılmış olur. Böylece popülasyona eklenen bireyler ile popülasyonların devamlılığı da sağlanmış olur. Ölümlerle eksilen bireylerin yerine ise üreme ile yeni bireyler eklenmiş olur. Üreme genel olarak eşeysiz ve eşeyli üreme olmak üzere ikiye ayrılır. Eşeysiz üremede yavrular tek bir ata canlıdan oluşur. Başka bir cinsiyet durumu söz konusu değildir. Bir tane ata canlı vardır sadece. Ancak eşeyli üremede ise dişi ve erkek bireylerin ürettiği üreme hücrelerinin birleşmesi sonucunda yeni yavrular oluşur. Yani eşeyli üremede iki tane canlı söz konusu, eşeysiz üremede sadece bir canlı söz konusu. Eşeysiz üremenin temel özellikleri ve canlılar için önemine değinecek olduğumuzda, eşeysiz üreme bir ata canlıdan kalıtsal özellikleri aynı olan yeni bireylerin oluşması demektir. Tamamıyla birbirine aynı özellikte canlılar meydana gelir eşeysiz üreme sonunda. Eşeysiz üreme genellikle mitoz hücre bölünmesiyle gerçekleşir. Bu nedenle eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler istisnai durumlar harici birbirinin tıpkısının aynısıdır ve kalıtsal çeşitlilik görülmez. İstisnai durumdan kastımız bir mutasyon geçirmek olabilir. Mesela buna radyasyon sebep olabilir. Radyasyon gibi bir şeyden mutasyon geçirirse canlı, tamamıyla eşeysiz üremenin aynı özellikte olması gerektiğini bilmemize rağmen tamamıyla farklı bir özellikte yapıda canlılar meydana gelmiş olabilir. Eşeysiz üreme kısa bir süre çok kısa bir sürede gerçekleştiği için birey sayısı artışı çok hızlıdır. Bu onun avantajına bir şeydir. Sonuçta bir bakteri eğer ki eşeysiz ürüyorsa, ki öyle, bu bakteri 20 dakikada bir kendini çoğaltıp sayısını iki katına çıkartır. Bu da onlar için bir avantajdır. Uygun ortam koşullarında birey sayısı artışı genellikle geometrik dizi şeklinde gerçekleşir diyor. Evet, çünkü İki katına çıkma durumu söz konusudur. O yüzden geometrik dizi şeklinde gerçekleşir. Canlılarda eşeysiz üreme çok yaygın bir üreme şekli net olarak böyledir. Üreme şeklidir. Prokaryot dediğimiz bakterilerde ve arkebakterilerde, ökaryot tek hücreli dediğimiz amip, öglena, paramesyumlarda, mantarlarda, bütün çiçeksiz bitkilerde, çiçekli bitkilerin pek çok türünde, süngerler, sölenterler ve bazı hayvan türlerinde eşeysiz üreme görülebilir. Gelelim eşeysiz üremenin canlılar üzerindeki etkilerine. Şimdi hem avantajı hem de dezavantajı vardır eşeysiz üremenin. Avantajı kalıtsal özelliklerin tamamıyla korunması. Dedik ki bir tane ata canlı var. Bu ata canlıdan tamamen ona benzer iki yeni yavru oluşur dedik. O yüzden kalıtsal özellikler değişmez. Bir diğer avantaj birey sayısının hızlı artmasıdır. Bahsettim, bakteriler 20 dakikada çoğalır dedim. Ancak bizler eşeyli üreyen canlılarız. Bizler bir çocuk dünyaya, yavru dünyaya getirdiğimizde 9 ay gibi bir sürede meydana getiriyoruz. Bu durumda eşeysiz üreyen canlılar tabii ki bize göre bu anlamda daha avantajlılar. Gelelim dezavantajına. Eşeysiz üremenin tek bir dezavantajı var. O da şu: bireylerin değişen çevre şartlarına karşı dayanıksız oluşu. Yani ata canlı eğer ki 50 derece sıcaklıkta yaşamını sürdüremiyorsa onun meydana getirdiği tüm yavrular da 50 derece olan sıcaklığa dayanamayacak haldeler. Gelelim eşeysiz üremenin çeşitlerine. Eşeysiz üremenin çeşitleri dendiği zaman size burada gördüğünüz 6 tane şey aklınıza gelecek. Nedir bu? Bölünerek üreme, tomurcuklanma, sporla üreme, vejetatif üreme, rejenerasyonla üreme ve partenogenez. Bu altısı bizim için eşeysiz üremenin çeşitleri adı altında geçer. İlki bölünerek üremedir. Bakalım, bu üreme şekli eşeysiz üremenin en basit ve en yaygın şeklidir arkadaşlar. Bakterilerde, arkelerde ve protist dediğim grupta, yani amip, öglena, paramesyum türlerinde bu şekilde bölünme gerçekleşir. Bölünme sonucu oluşan yeni hücrelerdeki kalıtsal materyal nitelik ve nicelik olarak birbirinin tıpkısının aynısıdır. Ancak sitoplazma miktarları farklı olabilir. Yani az biraz büyüklükleri değişebilir bu oluşan canlıların, ancak tamamıyla aynı özellikte canlılardır.
Bakteriler ve arkeler basitçe ikiye bölünerek çoğalırlar. Eğer ki uygun ortam koşulları yakaladıklarında birey sayısı artışı her nesilde iki katına çıkar. Yani bir canlım varken 2, 4, 8, 16, 32 şeklinde devam eden bir artış görülür. Burada bir bakterinin çoğalması, yani bölünerek üremesi söz konusu. Bakterilerde nedir durum? Bakterilerin dışarısında bir hücre duvarı yer alıyor. İşte önce o hücre duvarından bir boğumlanmalar yaşanıyor. Bu boğumlanmadan sonra da bakteri ikiye bölünüyor. Ama bunun için en önemli şey, yani bu bölünmenin en başında olan olaysa mutlak ve mutlak bakterinin yeterli bir büyüklüğe ulaşıp DNA'sından bölün emrini alması. Bölün emrini alan bakteri sonrasında kendini bölmeye başlayacak. Bunu da unutmamalıyız. Gelelim sporlu üremeye. Burada kafanız karışabilir belki ama genel olarak şapkalı mantarlarda bu yaşanıyor. Bunlar çok hızlı bir yayılım, çok kısa sürede bir bölünme meydana getiriyorlar. İşte o yüzden bunlar sporla ürüyor. Bakalım nasıl? Bunlar örnekleri: şapkalı mantar, küf mantarı, puf mantarı gibi canlılar mutlak ve mutlak sporla ürer. Peki bunu nasıl yaparlar? Arkadaşlar, spor dediğimiz mevzu aslında küçük, yuvarlak yapıda etrafı kalın bir örtüyle kaplı yapıdır. Bu nedenle sporlar olumsuz çevre şartlarına karşı oldukça dayanıklı canlılardır. Sporlar rüzgar, yağmur, böcek veya başka herhangi bir dış etken sebebiyle etrafa yayılırlar ve etrafta dayanıklılığı olduğu için bunların atmosferin en üst katmanlarında bile yaşamlarını sürdürebilirler. Bu spor dediğimiz yapılar uygun şartlarda çimlenerek yeni canlıları oluşturuyorlar diyoruz. Sporla üremede spor hücreleri döllenme olmaksızın yeni bireyleri doğrudan oluşturuyor. Sporlarda bir döllenme söz konusu değildir. Tamamıyla bir yerde bulunan spor hücresinin rüzgarın etkisiyle ya da başka etkenlerle diğer taraflara doğru yayılımından ve bu yayılımdan sonra uygun ortam koşullarını kollayan spor hücresinin direkt çimlenmeden yeni bir canlı meydana getirdiğini göreceğiz. Uygun ortam koşullarında spor hücreleri su alarak aktifleşiyorlar. Sporlar çimlenirken içinde enzim etkinliği, ATP üretimi ve tüketimi artıyor. Böylece kısa sürede aktif hücrelere dönüşerek bölünmeye başlamış oluyorlar.
Burada eğrelti otunun yaprak altındaki spor keselerini görüyoruz. Bir de eğrelti otunda spor keselerinin patlamasının sporların etrafa yayılmasını gözlemliyoruz. İşte bazı çiçeksiz bitkilerde spor hücreleri spor kesesi içerisinde mayoz bölünme sonucu oluşur. Mayoz bölünmeyi daha görmedik ancak şunu söyleyebilirim ki mayoz bölünmede bir kalıtsal çeşitlilik vardır. Mitoz gibi değildir. O yüzden arkadaşlar spor hücreleri arasında kalıtsal çeşitlilik gözlemlenir diyor. Spor hücrelerinin patlamasıyla sporlar etrafa yayılır. Sporlar olumsuz çevre şartlarına karşı dayanıklı olduklarından uzun süre canlılıklarını koruyabilirler. Şimdi tomurcuklanma üreme bir diğer çeşidimiz. Bundaysa ana canlının vücudunda oluşan bir ya da daha fazla çıkıntının gelişmesi sonucu yeni bireylerin oluşmasına biz tomurcuklanma diyoruz. Oluşan ana üzerinde oluşan tomurcuklar tamamıyla bir koloni oluşturarak ana hücreden kopmayabilir ya da ana hücreden kopabilir. Şimdi burada kopmamış ana hücreden ancak burada kopmuş tomurcuklar. İşte bu oluşan tomurcuklar başlangıçta ana canlıdan çok küçüktür. Ancak ana canlı ile yavruların kalıtsal özellikleri birebir aynıdır. Çünkü bunlar da bir eşeysiz üremenin bölümü ya da çeşidi diyelim. Tomurcuklanma büyüklük farkının fazla olması, yani oluşan yeni bir tomurcuk dediğim yeni yavruyla ana hücrenin ciddi bir boyut farkı vardır. Oluşan tomurcuk çok küçüktür. Ana canlı çok büyüktür onun yanında. Bir de koloni oluşturabilme yeteneklerinden dolayı bölünerek üreme arasında fark vardır bunun. Yani bölünerek üreme ile tomurcuklanmanın farkı diyecek olursak, tomurcuklanmada büyüklük farkının fazla olması ve koloni oluşturabilme yeteneği bunlar için farktır demeliyim. Bir diğeri vejetatif üreme. Genelde bunu bitkilerde göreceğiz arkadaşlar. Bitkilerde görülen vejetatif üreme ana bitkinin dal, yaprak gibi parçalarının çimlenmesiyle gerçekleşiyor ve onarım esasına dayalı bir eşeysiz üreme çeşidi. Bitkiler bölünebilen dokulara sahipler. Bu hücrelerin bölünebilme yeteneği sayesinde ise bitkisel organlar kendini onarabiliyor. Mitoz bölünme ile gerçekleşen bu onarım sürecinin sonunda bu bitkiler yapılardan yeni bitkiler oluşmuş oluyor. Muz, üzüm, gözyaşı bitkisi, kavak, söğüt, patates ve soğan gibi bitkiler vejetatif olarak üreyebilmektedir. Arkadaşlar zirai üretimde vejetatif üreme kullanım amaçları vardır ve kullanılır. Ne amaçla kullanılır onlara bakalım. Üretimi hedeflenen bitkilerin kalıtsal özelliklerini korur bu vejetatif üreme zirai üretimde.
Bir diğeri tohumla üretimi zor olan bitkiler çok rahatlıkla vejetatif olarak üretilebilir. Bir diğeri bitkilerin üretim hızını arttırır. Nesli tükenmekte olan bitkilerin üretilmesini sağlar. Tohum oluşturamayan bitkilerin ise yine üretimini sağlar. Gelelim bazı önemli vejetatif üreme çeşitlerine. Bunlardan ilki çelikle üreme. Bitkilerin dal ve kök parçalarından yeni bitkilerin üretilmesine biz çelikle üretim diyoruz. Nemli toprakta ya da suda bir süre bekletilen ve köklenen bitki parçaları yeni bitkiler oluşturmuş oluyor. Daha öncesinde bunu görmüşsünüzdür. Böyle menekşe dediğimiz bitkiler vardır. Bir şekilde karşınıza çıkmıştır. İşte bu menekşeleri alıp kırık olan dalını alıp da suya koyarsak orada bir köklenme söz konusu olur. Daha sonra o köklenen bir dalı alıp da toprağa ekersek yeni bir menekşe yaratmış oluruz. Burada da tamamıyla onun görseli karşımızda. Bir diğeri yumru gövde ile üreme. Bu da patates ve yer elması gibi bitkilerde oluyor. Hani bu patatesin üzerinde minik çimlenme dediğimiz böyle minik minik gözler, yeşil şeyler oluşuyor. İşte onlar yeni yumruların ve bitkilerin oluşmasına sebep oluyor. Bu yüzden de adı yumru gövde ile üreme olmuş oluyor. Bir diğeri soğanla üreme. Bu da tabii ki soğan, sarımsak, muz, zambak, salep, safran gibi bitkilerin kökleri soğana benzetiliyor. Soğan kök adı altında geçiyor. İşte bunların kalın gövde uzantılarına soğan diyoruz. Bu soğanlar toprak altında uzayarak bir kök oluşturuyor. Bu bitki de olgunlaştığında vejetatif olarak toprak altında yeni soğanları meydana getirmiş oluyor. Bir diğeri sürünücü gövde ile üreme. Bunda aklınıza en başta gelecek olan çilek, sarmaşık ve üzüm gibi bitkiler olmalı. Çünkü ana gövdeden gelişen dalların veya gövdenin üzerindeki gözlerin toprakla teması sonucunda o toprağa değdiği yerlerden tekrar bir köklenme, tekrar bir köklenme şeklinde yeni bitki oluşumu gerçekleşmiş olur. Eğer ki biz bir ortama çilek ekersek o çilek tüm toprağımızı sürünücü gövde olması sebebiyle kaplar ve her yeri çilek doldurabilir yerde. Bu da bu şekilde. Bir de doku kültürü yöntemimiz var bizim. Bu doku kültürü ve aşılama dediğimiz yöntem yine vejetatif üreme tekniği. Doku kültüründe şu var arkadaşlar, özel besi ortamları, bir laboratuvar ortamında özel besi ortamları hazırlanıyor ve yeni bitkilerin üretilmesi sağlanıyor. Bu nasıl oluyor? Bitkilerden alınan parçalar sayesinde gerçekleşmiş oluyor.
Bu uygulamada steril bir besi ortamı hazırlanıyor. Doku parçaları bu steril besi ortamlarına yerleştirilerek uygun şartlarda mitozla hücre çoğalması gerçekleştiriliyor. Doku farklılaşması olmadan, hiçbir doku farklılaşması olmuyor. Birebir birbirinin aynısı olacak şekilde hücre yığınları oluşuyor. Biz bunlara kallus adını veriyoruz. Bu kalluslar hormonlarla destekleniyor ve farklı besi ortamlarına alınarak kök, gövde gibi dokuların kalluslardan farklılaşması ile yeni bitki oluşturulmuş oluyor. Bitki filizleri birbirlerinden ayrılarak farklı besi ortamlarında büyütülüyor ve böylece bir büyüklükten sonra seralara alındığında doku kültürü yöntemiyle o besinleri, yani o bitkileri çoğaltmış oluyorum. Bu sayede vejetatif olarak bitkiler klonlanıyor, yani birbirinin tıpkısının aynısı oluyor. Aynı genetik yapıya sahip bitkiler üretmiş oluyorum. Aşılama dendiğinde aklınıza bir şırınga gelmesin arkadaşlar. Aşılamada bazı bitkilerden elde edilen tomurcukların veya doku parçalarının başka bir bitkiye taşınması amaçlanıyor. Bunu genel olarak çok fazla kullanırlar. Nedir? İyi karakterde olmayan bir bitkinin, yani çok üretim yapıyor ama minik minik meyveler üretiyor. İşte bu bitkiyi alıyorlar. Çok güzel meyveler üreten ama az üreten bir başka bitkiyle beraber bunları birbirlerine aşılıyorlar ve böylece hem çok fazla meyve veren hem de çok güzel meyve veren yeni bitkiler elde etmiş ve meyveler elde etmiş oluyorlar. Bu şekilde bir durum burada da görüyorsunuz. Görsel 1.40 diye gördüğümüz doku kültürünün oluşum aşamaları. Onu bir özel üst resimde besi ortamına koyuyorlar ve laboratuvar ortamında büyütüp belli bir büyüklükten sonra seralara alıyorlar. Görsel 1.41'de ise bir bitkiyi böyle ucu sivri bir şekilde alıyorlar. Sonra diğer istedikleri bitkiye aşılıyorlar. Daha sonra sarıyorlar, bağlıyorlar ve istenilen özellikte bitkilerin elde edilmesini sağlamış oluyorlar. Gelelim rejenerasyon ile üremeye. Burada karıştırmamanız gereken bir kısım rejenerasyon ve rejenerasyon ile üreme. Bazı canlılar sadece rejenerasyon yani yenilenme geçirirken bazı canlılar bu yenilenme ile üremelerini sağlar. Şöyle ki, canlılarda çeşitli nedenlerle yaralanan ya da kopan vücut parçalarının yenilenerek yerine konulmasına biz rejenerasyon diyoruz. Bu kertenkelenin kuyruğu muhabbeti. Aklınıza ilk gelen bu oluyor zaten. Kertenkelenin kuyruğu Tamamıyla koptuğunda kertenkele bu kuyruğun yerine yeni kuyruk üretebiliyor. Ancak eğer ki rejenerasyonla üreme diyorsak, kopan parçanın rejenerasyonla kendini yenilemesi bazı canlılarda yeni birey oluşumu ile sonuçlanıyor. O da şu, deniz yıldızında rejenerasyonla üreme vardır. Kopan 5 tane, mesela bunu, deniz yıldızlarının 5 kolu var ya, bu 5 kolun 5'ini de orta merkezden geçecek şekilde kopardıklarında kopan 5 tane kol yeni 5 tane deniz yıldızı meydana getiriyor. Yani kendini tamamlıyor ve üreme gerçekleştiriyor. Ancak kertenkelede durum böyle değil. Kertenkelede kopan kuyruk ölüyor. Kopan kuyruğun yerine kertenkele kendine yeni bir kuyruk üretiyor. O yüzden bunda bir üreme söz konusu değil. Bu sadece kendini yeniliyor. Eğer ki kuyruktan da yeni bir canlı oluşsaydı o zaman bunu üreme kabul edebilirdim. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Omurgasız canlılardan, yani basit yapılı canlılardan omurgalılara doğru gidildikçe canlıların rejenerasyon yetenekleri azalır. Çünkü bizler çok gelişmiş canlılarız. Geliştiğimiz için bizlerin yerine yeni, atıyorum kolumuz kopsa yeni bir kol üretemeyiz. Çünkü bunun sinir sistemi, damarları, sinirleri, her şeyi var. İşte daha gelişmemiş olan canlılar rejenerasyonla üreme ve yenilenme gerçekleştirmiş oluyorlar. Partenogenez dediğimiz olaysa en başta aklınıza arıları getirecek. Tanımıysa döllenmemiş yumurta hücresinden yeni birey oluşmasına biz partenogenez diyoruz. Bazı omurgasız ve omurgalı canlılarda görülebiliyor. En önemli özelliği arılar, en önemli akla gelen. Su pireleri, karıncalar, yaprak bitleri ve kelebeklerde gözlemlenebiliyor. İki şekilde gerçekleşiyor. Bir, doğal ortamlarda hayat süreci içerisinde gerçekleşene biz doğal partenogenez diyoruz. Bir de deneysel uygulamalar sonucu oluşan var. Ona da deneysel partenogenez ismini veriyoruz. Erkek bal arılarının oluşumu doğal partenogeneze örnek oluyor. Döllenmemiş ipek böceği yumurtaları fırçalandığı zaman ise deneysel olarak partenogenezle yeni bireyler oluşturuyor. Yani o yumurtalara dışarıdan bir etki verdiğimizde onlar sanki dışarıdan bir uyarı, yani normalde bir uyarı alıyormuş gibi bölünmeye başlıyor. Biz onu ellediğimiz ve ona dokunduğumuz için, bu süreci hızlandırdığımız için buna da deneysel adını veriyoruz.
Burada şunu göreceğiz. Bal arılarında kraliçe ve işçi arılar diploid arkadaşlar. Yani 2N kromozom sayısına sahip. Erkek bal arıları ise haploid, yani N kromozom yapısına sahip. Erkek bal arıları döllenmemiş yumurtanın gelişmesi sonucunda partenogenezle oluşmuş oluyorlar. Şöyle, dişi bal arıları ise döllenme sonucu eşeyli üremeyle meydana geliyor. Şimdi şurada şunu göreceğiz. Bir kraliçe arı var, mayoz bölünmeyle bir yumurta meydana getiriyor burada. İşte bu yumurta asla döllenmeden yine en sayılı erkek arıyı meydana getiriyor. İşte burada bir döllenme olmadan bunun meydana gelmesi partenogenez adını alıyor. Ancak diğer canlılara baktığımızda durum şöyle. Kraliçe arı, erkek arı. Erkek arı mitozla sperm meydana getiriyor. Kraliçe arı mayozla yumurta meydana getiriyor ve bu yumurta ve sperm dölleniyor. Bir dişi arı oluşturuyor. İşte dişi arı eğer ki özel bir beslenmeyle beslenirse kraliçe arıyı meydana getiriyor. Normal beslenirse de işçi arı meydana gelmiş oluyor. Ama partenogenezin asıl mevzusuysa döllenmeden bir birey meydana gelmesi arkadaşlar. Bu eşeysiz üremeyi de bu slaytımızda bitirmiş oluyoruz. Mitoz ve eşeysiz üremeyi sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.